Aşılanmak iki nedenden dolayı önemlidir. Birincisi, aşı olduğunuzda bir hastalığa karşı korunmuş olursunuz. Bu, bağışıklığa sahip olduğunuz anlamına gelir. Artık hastalığa yakalanma ve virüsü başkalarına bulaştırma ihtimaliniz çok daha düşüktür. İkinci neden, toplumda yeterli sayıda insan aşı olduğunda virüsler bulaşacak yeni insan bulmakta zorlanır ve bu da bulaşıcı hastalıklara karşı diğer insanları korumuş olur. Bu durum virüslerin o toplumda yayılmasını kontrol altına alabilir ve hatta durdurabilir. Biz buna sürü bağışıklığı diyoruz. Peki sürü bağışıklığı neden bu kadar önemli? Toplumdaki henüz aşı olmamış insanları korumak için sürü bağışıklığına ihtiyaç duymaktayız. Yeni doğmuş bebekler gibi. Ayrıca aşı olamamış veya bazı nadir durumlarda aşı olmuş ancak yeterli bağışıklık geliştirememiş kişiler için de sürü bağışıklığına ihtiyacımız var. Bu kişilerin etrafındaki herkes aşılanırsa onlar da bulaşıcı hastalıklara karşı korunmuş olur. Dünyadaki bütün toplumlarda sürü bağışıklığı sağlanırsa tüm insanlar sürü bağışıklığıyla korunmuş olacağından hep birlikte virüsün yayılmasını durdurma gücüne sahip oluruz. Peki bir hastalık yaşadığımız toplumda artık yayılmıyorsa neden aşı olmaya devam etmemiz gerekiyor? Kızamık ya da çocuk felci gibi hastalıklar şu anda toplumda yayılmıyor olabilir. Ancak yine de bunlara karşı aşı olmamız gerekir. Çünkü aşı olmayı bıraktığımızda korunmayan insan sayısı zamanla artacaktır. Bir virüs geri döndüğünde aşılanmamış olanları enfekte, yani hasta edebilir. Eğer çok sayıda kişi aşı olmamışsa virüsün enfekte edecek insan bulması kolay olacaktır ve hızla insandan insana yeniden yayılmaya başlayacak ve hatta salgınlara neden olacaktır.